Yeryüzünde Yahudilerden daha zalim, daha kafir insan yoktur. Nereden biliyorsun hocam? Vallahi Kur'an-ı Kerim söylüyor. Minellezîne hâdû yuharrifûnel kelime an mevâdi'ihi. Bakın Kur'an ayeti. Şu Yahudilere dikkat edin ki, Yahudilere dikkat edin ki bunlar yuharrifûne, bakın yuharrifûnel kelime, kelimeleri bozmakta son derece ustadırlar. Nerede bozulmuş bir hak kelimesi varsa onu bozan Yahudidir diyor Kur'an-ı Kerim. Başka fail, başka katil aramayın. Aman ya Rabbi. Yuharrifûne, harrefe, yuharrifu, tahrif, bozmak demek. Harf katmak, kelimeyi değiştirmek, manayı değiştirmek. Nerede bozulmuş bir kelime, bir ifade, bir ibare, bir mana varsa onu bozanın Yahudiler olduğunda şüphe etmeyin diyor Hazreti Allah Celle Celaluhu. Kur'an-ı Kerim tanıtıyor. Yeryüzünde Kur'an kadar Yahudileri teşhis eden, tanıtan ikinci bir kitap yoktur. Onun için Kur'an nazil olduğundan bugüne kadar Kur'an'a sataşmak için, Kur'an'ı bozmak için, Kur'an'ı değiştirmek için Türkçe Kur'an, Türkçe namaz, Türkçe ezan diye tutturanların hepsinin arkasında Allah'ı şahit tutarak söylüyorum ki Yahudi vardır. Ayet bunu söylüyor, ben söylemiyorum. Yuharrifûnel kelime, kelimeleri bozmak oldu mu kim var arkasında siz söyleyin? Yahudi var. Minellezîne hâdû, Yahudiler var. Kur'an söylüyor. Onun için aman şu Kur'an'ı nasıl bozarız, Kur'an'ı nasıl değiştiririz, Kur'an'ı nasıl çözeriz, Kur'an'ı nasıl hayattan dışlarız, Kur'an'ı nasıl... Adamların derdi, davası, kavgası Kur'an'ı bozmak, değiştirmek, unutturmak, silmek, süpürmek, Kur'an'ın önünde hiçbir gelecek bir şey bırakmamak. Ama tabii buna imkan olmadığını, bunun imkansız olduğunu yine Kur'an ayet ayet açıklıyor. Oralara girmeyeyim. Zamanımız müsait değil. Bakın çok az kaldı.